Bu benim Mehmet Alpay abimiz için yaptığım ikinci sergidir. İlk sergiyi Zeytinburnu'nun ilçe oluşunun 50. yılında, şimdi Kazlıçeşme Sanat olarak faaliyet gösteren eski Zeytinburnu Belediye Başkanlık binasının koridorlarında açmıştık. Çok da güzel olmuştu ama o zaman böyle bir katalog basmadığımız için şimdi sadece şifahi olarak size söyleyebiliyorum. Bugünkü sergi hem fotoğraflar itibariyle farklı hem de böyle kalıcı bir kataloğa kavuştu. O zaman da doğrusu Zeytinburnu'nun geçmişine baktığımızda heyecanlıydık. Şimdi de tahmin edeceğiniz gibi kataloğa ve fotoğraflara daha önce baktım. Gerçekten Zeytinburnu'nun son 50 yılına şahitlik eden fotoğraflar. Biz Zeytinburnumuzun bu değişen yüzünü kayda almak üzere bu yıl 10.sunu düzenlediğimiz fotoğraf yarışması da düzenliyoruz. Bu yolla fotoğraf sanatçıları aracılığıyla, fotoğraf sanatçıları eliyle Zeytinburnu'nun her yılını kayda almayı amaçlıyoruz. 10. yılını tamamladık. Şimdiden ilkiyle 10.suna baktığımızda gerçekten Zeytinburnu'nda olmayan unsurların 10. fotoğraf yarışması karelerine girdiğini görüyoruz. Belki bunlardan da bir kolaj yapma ihtimalimiz olabilir. Mehmet Alpay abimize uzun, hayırlı, sağlıklı ömür diliyorum. Daha nice 50'li yıllarla ilgili sergi yapmayı Allah nasip etsin. Fotoğrafları burada sergilememize izin verdiği için kendilerine bir kez de buradan teşekkür etmiş olayım ama asıl teşekkürü, evet biliyorum bu Mehmet abinin gecesi ama bu güzel ilginiz için, bu yoğun pandemi ortamına rağmen bu yoğun katılımınız için, ilginiz için bütün davetlerimize gelenlere ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bugün gün itibariyle Zeytinburnu'nun resmi kararnameyle ilçe oluşunun tam 64. yılının ilk günü. Latin Yunanların Batı Roma İmparatorluğu'nun şerrinden kaçarak Sarayburnu istikametine gelmiş olduğu zamanlarda yürümüş olduğu yol bugünkü Abay Caddesi'nin yoludur. Yani bizim tarihimiz 2857 yıl evvelinden başlar. Ve şöyle düşünürsek, İstanbul'da yapılmış olan tüm muhasaraların 28'i biri denizden Muaviye tarafından, 28'i Zeytinburnu kara topraklarından yapıldı. Yani benim ilçem toplu başına Anadolu'da olsun, İstanbul'da olsun tam bir tarih. Bu benim 19. sergim. 20. sergimi Sayın Kaymakamım ve Sayın İlçe Müdürüm tenzih buyururlarsa birlikte el ele Kaymakamlık binasında 3 ay 4 ay sonra pandemi hafifleyince daha büyük bir sergimizi açacağız. Zeytinburnu'nun 2657 yıllık tarihçesinden belge ve bilgi edinmek isteyenler Zeytinburnu Sevdaları sayfasında ve Zeytinburnu Temeli ve Surları sayfasında 1600 tane harita, gravür, fotoğraf ve belge vardır. Lütfen izleyin ve bizim ilçemizin değil İstanbul, Anadolu'da ne kadar önemli bir yer tuttuğunu ve buraya hizmet edenlerin, belediye başkanları, emniyet müdürlerimiz, tüm resmi camianın, mülk idare amirlerimizin ne kadar kutlu ve mutlu bir görev yaptıklarını sizlere ben kalben rahatlıkla söylüyorum ve yapılan tüm hizmetler için hepsini yürekten bir alkışlıyoruz.
Kara kalem mi acaba? Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet, Mehmet Alpay Bey, Sayın Belediye Başkanımızın bir kara kalem çalışmasını kendilerine günün anısına hediye olarak takdim ediyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Alkışlıyoruz Sayın Mehmet Alpay'ı da bir kez daha tebrik ediyoruz.
14 Şubat'a kadar sergimiz bu alanda gezilebilecek. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Nice fotoğraf çekmesini diliyoruz. Sağlık, afiyet diliyoruz Mehmet abi. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun diyoruz fotoğraflarla.
Tabii tabii.
G66 sokak.
Kaç yaşındasın o zaman?
Sola dönüyorsun depoya doğru.
Tamam.
Orası işte o.
Kanalın olduğu yer mi orası?
Kanalın olduğu yer.
Gelinlikçinin üstü.
Tabii.
Gelinlikçinin olduğu yer mi?
İşte o bina.